Merhabalar sevgili takipçilerim. Çiçekli Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza yılbaşı çiçeklerimle karşınıza geldim. Ve bir de paskalya çiçeği var. Bu pembe açanı açtığı zaman çok güzel oluyor. Ne kadar sağlıklı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da kırmızı açanı. Bu da aynı şekilde kırmızı açanı. Bu da yılbaşı kızım. Görüyor musunuz arkadaşlar tomurcuklarını? Bu açtığı zaman çok güzel oluyor. Ben bunlara yumurta, muz kürü veriyorum arkadaşlar. Bu da pembe açıyor. Paskalya bu. Bu da benim kırmızı paskalyam. Yanına da sukulentler dikmişim. Bu da pembe açıyor. Şu anda tomurcuk halinde. Çok seviyorum arkadaşlar. Açtığı zaman da sizinle paylaşacağım. Bu da beyaz açıyor, yılbaşı. Bu da şu anda tomurcuk halinde. Şöyle yakın netleştireyim size. Bu şekilde. Ve şu güzelleri de göstermek istiyorum tekrardan. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Sardunya. Ne kadar güzel bir rengi var. Buna aşığım resmen. Çok seviyorum. Bunu çok e, üretmek istiyorum. Bol bol. Bu da bir ayrı güzel. Burada da bir pembe, e, pembe açanım var. Yılbaşı. Bunlar açtığı zaman sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Benim gibi bir taneyle kanamıyor e, kesin herkes yani. E, çok çok ürettim ben bunlardan. Açtığı zaman daha güzel oluyor. Şuna bakar mısın? Minicik, minicik haliyle tomurcuk olmuş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bunlar e, açtığı zaman mutlaka sizinle paylaşacağım. Teşekkür ederim. İyi günler.